Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağacımı süsleyeceğiz gördüğünüz gibi. Şimdi bu burada kalsın. Ben şimdi bunu süsleyeceğim. İlk önce şunları bir şöyle alalım. Görmeyin ama siz görmeyin, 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 görmeyin. Kendi yaptığım şeyler de var. İlk başta şöyle bir tane tülüm var. Tül. Sonra şöyle altın toplarım var. Onları bir getirelim. Üç, şöyle, ay beş tane var çünkü altın toplarım var. Bakın. Üç, iki daha, beş. Bunlar şöyle kalsın. Sonra göstereceğim. Şöyle altını küçük yılbaşı toplarım var. Yılbaşı için toplarım. Altın ve küçük bakın. Çok tatlılar da var mı daha? Ya bakın ya, çok tatlılar diyeceğim size. Mavi düştü. Kaç renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı var. altı tane renk var. Bu da zaten e, gümüş rengi. Şimdi bir, iki renk daha. Bakın arkadaşlar. Gümüş rengimiz bunlardan. Şimdi şeyleri gösteriyorum. Aldığım hediyelere. İşte hediye. Kırmızı mavi. Koyuyoruz. İki tane daha bundan var ama küçük var. Baksana diğeriyle yan yana getirelim. Kocaman duruyorlar. Bir şey değil mi? Şu görüntüye bakar mısınız? Şimdi ee, şöyle bir tane şeylerim var. Bavul, davul pardon, bavul dedim. Kırmızı, sarı. En büyük cimbom. Sarı, kırmızı. En büyük cimbom. Bunlar kalsın burada. Noel Babamız. Yılbaşı için Noel Baba aldık. Sonra böyle zil aldık bir tane. Bir de şu. Bunları sonra göstereceğim. Hediyeler yaptım. Birisini göstereyim hatta. İçi boş. Süslüyoruz. Hızlandırmaya alıyorum daha sonra. Şimdi ilk başta süslemeye koyuyoruz. İlk başta kırmızı rengimizi süslüyoruz. Rengimizi çok, yani ben kırmızı rengi çok severim. De olmadı ya. Olmadı olmadı. Kırmızı renk olmasın. Başka bir renk falan. Hatta biz direkt şey geçelim. Süsleme renklerine falan.
Aa, bak burada üç tane daha unutmuşuz gümüş rengi. Evet. Bunu ben boynuma takarım yılbaşı gelince. İlk başta süslemeden şu toplardan başlayalım. Bunun şeyi nerede? En sinir olduğum şey. Ben bu altınları süsleyip geliyorum. Bekle, olmadı. Altınlar bitti. Şöyle göstereyim. Altınlar tamam. Şunu şuraya takalım. Şimdi burada bu kaldı. Şimdi şöyle küçük toplarımıza geçiyoruz. İki tane var zaten, takıp geliyorum. Taktık. Şimdi su hediyelerimizi takıyoruz. Şu. Nerede? Ha, burada. İlk önce bunu takacağız. Gördüğünüz gibi çok zor takıyorum. Bunları takmak iki saat aldı. Sıra altınlarda. Takıyoruz. Takalım. Yaklaşık dört dakika oldu lan. Şimdi şu rengarenk toplarımızı yapıp geliyorum. Çok uzun süreceğe benziyor. Bitti. Şimdi şu ikisini koyuyoruz. Zaten çok ciddi misin? Niye koptu lan? Aa, çıktı. Neden çıktı bu? Ha, çıkmamış. Düğümü çözülmüş. Kapatmamışlar ki bunlar mallar. Dur ben yapıp geliyorum. Ben yaptım, bağladım. Şimdi sıra şunu koyup diğerlerine geçelim. Tamam. Bu zaten tek var şu ikisi. O yüzden bunları takıyorum. Birisi şurada olsun. Yer kalmadı. Birisi de burada kalsın. Tamam. Son. Bitti. Bu iki top El Fatiha oldu. Bir tek bu var Noel Baba. Çok tatlı değil mi Noel Baba? Şimdi ay, bunu koyuyoruz. Bugün başıma çok sakatlıklar geldi.
Takabilirsem bekle, takmaya çalışacağım şimdi. Bunu yerine alalım. Takıyoruz. Tım. Aa. <laughs> Hiçbir şey kalmadı bunun. Şimdi şey kaldı. Bakın süslerini teker teker göstereceğiz. altı dakika oldu. İçinde bir şey var. Bunu en son açacağım. Şöyle Noel Baba'ya bir şeyler yazdım. Gelip bana hediye koysun diye. İlk başta şunu koyacağız. Hoş geldin. iki bin yirmi beş hoş bay bay. Yani hoş geldin diyecektim. Bay bay iki bin yirmi beş. Bunu bir buraya asalım. Asıl lan. Ezik. Tamam, şimdi bunları bekleyelim. İşte küçük küçük hediyeler yaptım böyle. İçi de boş bunların. Bakın. Bu da hediye, bana hediye koy yaptım. Görürsünüz de göremiyorsunuz. Hadi beraber bunu açalım. Bunu unuttum. Şaka gibi bunu ne yapacağım ben? Burada izleyin. Her zaman böyle yaparsanız çok güzel oluyor. En azından işe yaradı yani. Bunu normal kutu açıyormuş gibi açacağım. Açalım. Açtım. Tamam. Şimdi açmaya başlıyoruz. Oy. Bu ne be? Rastgele şeyler koymuşum. Göz. Yine göz. Sarı, kırmızı, en büyük. Kerem. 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 Bakın parfüm. Çok güzel kokan bir parfüm koymuştum burada da. Örtelim. Niye düşüyorsunuz? Son bir tane bir şey kaldı. Bu da size çiçek. Kapak. Bu da size kapak olsun. Bu da size çiçek olsun. Çok tatlı. İşte bu kadardı. İçine koyu gelelim.
Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için görüşürüz. Bay bay. <laughs>